Hazreti Ali radıyallahu anh şöyle rivayet edilmiştir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Cimri, yanında ismim anıldığı halde bana salatu selam getirmeyen kimsedir. Bin sabah yetmiş meleğin sevabını yazıp bitiremediği salavat. Birinci salavat. Ey Muhammed'in ve Ali Muhammed'in Rabbi olan Allah'ım! Muhammed'e ve Muhammed'in ehli beytine salat et. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi hak ettiği şeyle mükafatlandır. İkinci salavat. Ey Muhammed'in ve Ali Muhammed'in Rabbi olan Allah! Muhammed'i hak ettiği şeyle mükafatlandır. Faziletleri. İbn Seb radıyallahu anh'ın kendisine ait Eşşifa kitabında zikrettiği bir rivayete göre, her kim sabah ya da akşam bu duayı okursa, bunun sevabını yazmak bin sabah yetmiş katip meleğini yorar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bu kişi üzerinde ödenmemiş hakkı kalmaz. Allahu Teala onu da ana babasını da affeder. Kıyamet günü o kişi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve ehli beytiyle birlikte haşredilir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Kim bana bir defa salavat getirirse Allahu Teala ona on defa salavat getirir, kendisinden on hata düşürülür ve kendisi on derece yükseltilir. Buradaki rahmetten maksat her bir salavat için on sevap verilmesidir. Çünkü normal hak olarak bir iyiliğe karşı bir sevap vermek yeterlidir. Bunu on katına yükseltmek bir rahmetin yansımasıdır. Her rahmet Allahu Teala'dan bir iltifattır. Her bir Rabbani iltifatta ayrı bir derece, ayrı bir ulviyet, ayrı bir yücelik, ayrı bir ruhani zevk vardır. Deyim yerindeyse bir padişahın en yakınında bulunan bir yaveri ekremine olan iltifatını göstermek için günde bir defa onun başını okşaması, arkasında olduğunu söylemesiyle her gün birkaç defa başını okşaması, çevredeki insanlara ona karşı saygılı olmalarına her fırsatı değerlendirecek, ona olan saygılarını seslendirmelerini istemesi ve her fırsatta onun yanında olduğunu söylemesi arasında dağlar kadar fark vardır.
İşte Allahu Teala'nın bir değil, on kat fazla prim vermek suretiyle kullarına Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme salavat getirmelerini teşvik etmesinde bu gibi manalar vardır. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Habibullah ünvanını almış bir peygamber olarak bu kadar salavata kendini muhtaç hissetmesinin hikmeti ise şudur. O, bütün ümmetinin saadetiyle alakadar ve ümmetinin her birinin mutluluğuyla hissedardır. Onların musibetleriyle endişedardır. İşte kendisinin mertebeleri hadsiz olmakla beraber, ümmetinin hadsiz efradının hadsiz dertleriyle ilgili olup üzüntü duymasından ötürü hadsiz salavata ve rahmete muhtaçtır. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin adı zikredildiğinde edilen dua ve selamlamaya salavat denir. Mümin kimse Allahu Teala'nın rahmetini istediğinde, ona selamını göndermek istediğinde, kıyamet günü ona yakın olmak ve daha birçok sebep nedeniyle Allahümme salli ala Muhammed diyerek salavat çeker. Yüce Allah'ın bizlere rehber olması için indirdiği Kur'an-ı Kerim, Efendimiz'e uymamız konusunda sıkı uyarılarda bulunur. Ona itaatin Allahu Teala'ya itaat olduğunu ifade eder. Selam ve salat hususunda pek çok ayet vardır. Ahzab suresinde buyruluyor ki, Allah ve melekler peygambere salat ediyorlar. Ey iman edenler! Siz de ona salat ve selam okuyun. Resulullah Aleyhisselam'a salat okuyanın salatının kendisine ulaştığını bildirir. Bu, mümin için büyük bir müjdedir. Bir kimse bana selam gönderdiği zaman, onun selamını almam için Allahu Teala ruhumu iade eder. Bir gün Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem mütebessim bir çehreyle ashabının yanına gelmiş ve Hazreti Cebrail aleyhisselamın kendisine şu müjdeyi verdiğini açıklamıştır. Ya Resulallah, ümmetinden biri sana bir salat getirdiğinde benim onun günahlarının bağışlanması için on defa istiğfar etmem, o kimsenin sana bir selam göndermesi halinde benim ona on selam vermem seni sevindirmez mi?
Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem, kim bana bir defa salat getirirse Allah o kimseye on defa salat eder, on hatası silinir ve on derece yükseltilir. Kişi dua ederken Efendimiz'i anarak isteklerini dile getirmesi, hatta sadece salavat getirerek dahi duasını tamamlamasının yetebileceği belirtilir. Bu hususta Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Ubey bin Kab radıyallahu anh anlatır. Hazreti Peygamber'e, Ya Resulallah, ben sana çok salavat-ı şerife getiriyorum. Acaba bunu ne kadar yapmam gerekir diye sordum. Dilediğin kadar yap buyurdu. Dualarımın dörtte birini salavat-ı şerifeye ayırsam uygun olur mu diye sordum. Dilediğin kadarını ayır. Ama daha fazla yaparsan senin için hayırlı olur buyurdu. Öyleyse duamın yarısını salavat-ı şerifeye ayırayım dedim. Dilediğin kadar yap ama daha fazla yaparsan senin için hayırlı olur buyurdu. Ben yine şu halde üçte ikisi yeter mi diye sordum. İstediğin kadar ama arttırırsan senin için iyi olur buyurdu. Öyleyse duaya ayırdığım zamanın hepsinde salavat-ı şerife getirsem nasıl olur deyince, o takdirde Allahu Teala bütün sıkıntılarını giderir ve günahlarını bağışlar buyurdu. Allah'ım bize dünyada da ahirette de güzellikler ver ve bizi cehennem azabından koru. Amin.